Merhaba, bugün sizinle evde kendi doğal sabununuzu yapmanın ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Kimyasal içeriklerden uzak, tamamen doğal ve kişisel zevkinize uygun bir sabun yapabilirsiniz. Videonun sonunda elinizde güzel kokulu ve tamamen doğal bir sabun olacak. İşte gerekli olan tüm malzemeler: zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı, sodyum hidroksit, sabunlaşma için gerekli. Güvenlik önlemlerine dikkat ediniz. Saf su, uçucu yağlar, lavanta, limon gibi, kurutulmuş çiçekler, lavanta, gül yaprakları, doğal renklendiriciler, kil, zerdeçal gibi, eldiven ve gözlük gibi koruyucu ekipmanları giyin. İyi havalandırılmış bir alanda çalışın. Kostik soda yavaşça suya eklenir, tersi yapılmaz. Karışım ısınacak, dikkat edin. Karışımı soğumaya bırakın. Zeytinyağını veya tercih ettiğiniz yağı ısıtın. Ortalama kırk elli derece. Kostik solüsyonunu yağa yavaş yavaş ekleyin. Blender yardımıyla karıştırarak iz aşamasına gelmesini sağlayın. Uçucu yağlarınızı ve doğal renklendiricileri ekleyin. Karışımı tekrar karıştırın. Sabun karışımını silikon kalıplara dökün. Üzerine kurutulmuş çiçekler serpebilirsiniz. Sabunları yirmi dört ila kırk sekiz saat boyunca kalıplarda bırakın. Ardından kalıptan çıkarıp dört altı hafta dinlenmeye bırakın. Gördüğünüz gibi evde sabun yapmak hem keyifli hem de sağlıklı bir seçenek. Eğer tarifimizi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.